Yani bizim bu yollar bizi çok zor durumda bıraktı. Yani şimdi bu sözde yıl başta teslim etmeleri lazımken çalışmalar yoktu. Bir ara görüştü, dediler ki ödenek yoktu dediler. Esnaflarımız zor durumdadır. Yani esnaf şu anda kirasını ödeyecek durumda değil. Esnaf bir tarafta geri ödemelerimiz var, bir tarafta vergimiz var, bir tarafta dükkan kiraları var, işçi haftalığı var. Yani esnaf çok zor durumdadır. Çalışma yoktur. Biz şeye gidiyoruz, DİSKİ'ye gidiyoruz. Belediye diyor ki karayolları, karayolları diyor ki DİSKİ. Şu anda DİSKİ işini bitirmiş ve karayolları bekliyor. Karayolları müteahhite vermiş, müteahhite gidiyoruz. Müteahhit diyor ki ödeme yoktur. Yani o şekilde şu esnaflarımız çok zor durumdadır, mağdurdur. Bu mağduriyetin giderilmesi biraz, yani Sayın Valimize bir tek bir ricamız odur ki bir an evvel bu yolların yapılması, en azı bize bir servis yolu açılması lazım. Yani bir servis yolu açılmış olsa biraz en azı biraz esnafların mağduriyeti biraz giderir. Yani 3-4 aydır esnaf çok zor durumdadır. Siftah edemiyoruz. Fakat biz tek umudumuz inşallah biz bu yolu kapatmadan, bir eylem yapmadan Vali Bey bunu çözer, bu ortama gelmeyecek inşallah.
Vallahi bakın Diyarbakır'ın halini görüyorsunuz. Yani bu Aralık ayında teslim edilecekti. Bakın bugün Aralık ayı. Günlerden bugün nedir? Dördüncü Aralık'ın 4'ü. Yani insanlık dışıdır bunlar yani. Şu anda biz iş yapamıyoruz. Bakın dükkan buradadır. Bu yollardan dolayı iş yapamıyoruz. Bu yol dolayısıyla çok işimiz aksamış yani. İş olmuyor. Yani işçilerin parası bile hafta sonları bizim aylık değil de haftalıktır. Hafta sonları bile çok zorlanıyoruz yani bu yol dolayısıyla.
Mümkün değil. Şimdi dördüncü aya ertelediler ama bu şekilde dördüncü ayda da bitmez. Ertelediler ama bitmez. Sebebi ise ödenek çıkarmıyor müteahhitlere. Müteahhitler ödeme yapmadığından dolayı işçiler çalışmıyor. Tabii olan esnafa oluyor. 6 aydır burada kirasını ödemeyen esnaf var. Yani kepenk kapatsak aynı şeydir yani. Geliyoruz gidiyoruz. Herkesin kendi dükkanının önünde kendi arabası var. Sabah geliyor, akşam gidiyor yani. Esnaf çok mağdur durumda. Yani bir ara şey düşündük, yolu tamamen kapatalım. Halen de düşünüyoruz yani.